Önümüzde Türkiye tarihinin en kritik seçimleri var. Düşündüğümüzden daha önemli çünkü koca bir nesli etkiliyor. Karamsar değilim. Seçimler henüz sonuçlanmadı. Ama anket sonuçları da pek iç açıcı değil. Gelin birlikte bakalım. Dünyanın en büyük müzik platformu olan Spotify'da en çok Uzi dinlemeyi seçmişiz. Yine dünyanın en büyük hikaye paylaşım platformu olan Wattpad'de en çok Maça Kızı'nı okumayı seçmişiz. yüz kırk milyondan fazla okunmuş ve daha sonra kitap olarak basılmış ve çok satanlar listesinde. Genç bir kızın kumarhane sahibi zorba bir mafya olan aşkını anlatıyor. Yine geçtiğimiz sene en çok Yalı Çapkını izlemeyi seçmişiz ve Google'da da en çok o aratılmış. Ne anlattığını zaten biliyorsunuz. Sinema tarafına bakmıyorum bile çünkü tüm zamanlar rekoru hala Recep İvedik'te. Müzik, kitap, dizi ve sinema. Farklı farklı alanlarda seçimlerimiz böyleyken işin ilginç tarafı şu ki biz dört yılda bir yaptığımız ve sadece tek bir alanda, siyasi alanda yaptığımız bir seçimin ülkenin geleceğini değiştirmesini bekliyoruz. Her gün onlarca farklı seçim yapıyoruz. Seçimlerimiz bireysel olsa da sonuçları toplumsal oluyor. Ve zaten kaynaklarımız da ortak aslında. O yüzden farklı farklı insanlarla aynı seçimleri yapıyoruz. Hiçbiri birbirinden azade seçimler değil. Kendimizi diğer insanlardan daha güzel, daha yakışıklı, daha bilgili, daha kültürlü, daha akıllı, daha zeki görmeye meyyaliz. Ama aslında aynı havayı paylaşıyoruz, aynı benzer eğitimden geçiyoruz, benzer bir iş hayatını yaşıyoruz. Yani benzer kaynaklardan besleniyoruz. Dolayısıyla seçimlerimiz de birbirine benziyor. Evet, burada kısa bir hikaye anlatalım. Eski zamanlarda bir hükümdar varmış. Halkına çok kötü davranan bir hükümdar. Ve onun çok sevdiği bir komşu hükümdar onu ziyarete gelmiş. Saraya doğru giderken yolda halkla konuşmaya başlamış. Halk da ona ya bizim hükümdarımız seni çok sever. Lütfen ona söyle bize çok zulmediyor, çok ağır vergiler veriyor, vergiler altında eziliyoruz diye şikayetlerde bulunmuş. Sen bizim adımıza rica et bunları yapmasın demiş. Hükümdar da söz vermiş. Diğerini, diğer hükümdarı ziyarete gittiğinde orada konuşurlarken halkın durumundan bahsetmiş. Ya ben seni çok severim, çok da iyi birisin, ülken de çok iyi ama halkın çok zor durumda. Onları niye dinlemiyorsun demiş. Hükümdar da bekle, karar verme, bu konu hakkında yarın konuşalım demiş ve o gece bir ferman çıkarmış. Demiş ki şehrin tam göbeğine koca bir kazan konulacak. Bu gece yeni bir vergi çıktı, süt vergisi. Herkes gece zifiri karanlıkta bir kova süt dökecek. Halk yine şikayet etmiş, ağlamış, sızlamış ama yapacak bir şey yok. Gece olmuş, herkes sütlerini almış götürmeye başlamış kazana doğru. Ama içlerinden bir tanesi demiş ki zaten binlerce insan süt götürüyor ve gece zifiri karanlık, kimse kimseyi görmüyor. Ben süt yerine su koysam ne olur? Kimse bunu fark etmez, kazanın içinde de kaybolur gider. İşte aralarından birisi kovanın içine su koymuş ve gidip onu boşaltmış. Ertesi gün kazanın kapağını bir açmışlar, tamamı su. Ve hükümdar da diğerine dönüp ben vergileri bu yüzden koyuyorum ve bu insanlara bu yüzden böyle davranıyorum demiş.
Çünkü aslında o insanın, o su götüren insanın su yerine süt getirme kararını vermesi için birçok farklı toplumsal şartın değişmesi gerekiyordu. Dolayısıyla aynı kaynaklardan beslenen diğer insanlar da onun gibi süt yerine su götürmeyi seçmişti. Bizim seçimlerimiz de aslında aynen böyle. Hiçbirisi toplumun diğer kesiminden azade ve bireysel değil. Seçimlerimiz sadece bugünü de etkilemiyor. Aynı zamanda geleceği de etkiliyor. Çünkü kendi bölümüyle alakalı, gelecekle alakalı proje yapacak insanlar bizim bugünkü seçimlerimizin sonuçlarına bakıyorlar. Mesela yıllar önce Dağ bir filmi çıkmıştı. Onu izlemeyi seçtik. Çok izlendiği için Dağ iki çıktı. O daha fazla ses getirdi. Bu sefer o sektöre bakan insanlar hemen askeri diziler yapmaya başladılar. Bir ara tüm kanallarda farklı farklı askeri diziler vardı. Daha sonra yakın zamanda geçtiğimiz altı ay içerisinde bir meyhanede dans eden Ukraynalı bir kızı izlemeyi seçtik. Hakkında onlarca yorumlar yapıldı, espriler yapıldı, çok ilgi gösterildi. Ne tesadüftür ki şimdi de Dilber diye birisi çıktı televizyonlarda ve biz Dilber'e de aynı şekilde aynı tepkileri vermeyi seçtik. Bu şekilde devam ederse yüksek ihtimalle yakın zamanda da tüm televizyonlarda farklı farklı meyhane dizileri görmeye başlayacağız. Ha, ama biz sadece o dizileri izlerken de bir dizi izlemeyi seçmiş olmadık. Çünkü bunun sonuçları belki binlerce farklı insanın meyhanelere bakışını da değiştirdi. Biz aslında şu an binlerce veya milyonlarca insanın meyhanelere bakışını da değiştirmiş olduk. Onları izlemeyi, onlara yorum yapmayı, espriler yapmayı, ön plana çıkarmayı seçtiğimiz için. Yine bunun bir benzeri. Hadi bu ikinci dereceden bir seçim diyelim. Bir ben birinci derecedene geçelim. Toplumun sürekli olarak ünlülerin, fenomenlerin toplumun yansıtmadığı, toplumun değerlerini yansıtmadığından şikayet eder. Tamam, fenomenlere bakalım. Onları biz ön plana çıkartıyoruz. Hem hangisini ön plana çıkartacağımız bizim seçimlerimizin sonucu olarak belli oluyor. Hem de çıkan kişinin ön plana çıktıktan sonra nasıl davranacağını seçiyoruz. Burada kendimden bir örnek vereyim. Ben YouTube'da videoları yeni atmaya başladım. Ama aylardır Instagram'da reklam, pazarlama ve marka üzerine videolar çekiyorum. Bu videolarım ortalama olarak otuz bin yetmiş bin arası izleniyor. Daha sonra bir gün çalışmak sizin için ne anlama geliyor diye bir video çektim. Video ortalamamın çok üzerinde dört yüz elli binden fazla izlendi. Binlerce farklı yorum aldı. İşte ben bu sefer artık sonuçta insanlar iş yaptığında bunun karşılığını görmeyi isterler. Bu sefer o sonuçlara baktığımda konumdan tamamen bağımsız toplumsal bir konu olmasına rağmen bu kadar izlendiğini gördüğümde eğer sadece izlenme peşinde koşuyor olsaydım, kendi kanalımın dışına çıksaydım mesela sürekli olarak o konu hakkında konuşmaya başlayacaktım. Ve çıkış noktamla geldiğim noktam birbirinden farklı olacaktı. Bunu da o konuyu daha çok izlemeyi seçen insanlar belirlemiş olacaklardı. Yani mesela konuşanlara çok büyük tepki gösterilmişti. Yani burada sadece fenomenlere, ünlülere de kızmıyorum. Onların ne olacağını da biz seçiyoruz aslında. Nasıl insanlar olacağını da biz seçiyoruz. Konuşanlar ilk çıktığında, diyelim Hasan Can ilk çıktı, işte sizin hayaliniz ve batış hikayeniz ne diye sordu. Tamam, birkaç kişi aldatma üzerine, cinsel şakalar üzerine bir hikayeler anlattılar. Bunlar çok büyük ses getirdi. Sonra Hasan Can dedi ki bir sonraki programda, hayır bunlardan bahsetmeyin. Bunlar toplum ahlakına kötü etkiliyor, toplum ahlakına zarar veriyor. Biz bu konuları konuşmak istemiyoruz dedi ve seyirciyi uyardı, onları kesti. E biz de anda izlemeyi kesecektik ve adam yok olacaktı. Biz çünkü o aldatma hikayelerine, o tepkileri verdiğimiz için kendisi de artık insanlara durun diyemedi. Ve bunun üzerine gitti. Yani aslında biz yönlendiriyoruz onları da. Kim ol, kim olmalarına, kim olacaklarına da biz karar veriyoruz. Ve nasıl ünlü olacaklarına, ünlü olduktan sonra nasıl davranacaklarına. Ve bu sefer yine ünlü olmak isteyen insanlar da o tarafa bakıyorlar. Evet, bunlara tepki veriliyor ve ben, ben de artık öyle olmalıyım. Yani toplumun her tarafında ortaya çıkan farklı farklı fenomenler, ünlüler, o bizim değerlerimizi yansıtmıyor dediğimiz kişiler aslında tam olarak bizim değerlerimizi yansıtıyorlar. Her birinin içinde toplumdan bir parça var. Onlar bizim yansımalarımız. Örnekler çoğaltılabilir. Farklı farklı alanlara bakabiliriz. Mesela şu an Türkiye'nin, dünyanın da böyle de, Türkiye'nin yüzde sekseninden fazla belki de alt orta gelir grubuna sahip insanlardan oluşuyor. Ve bizim şehirlerimiz, ilçelerimiz de büyük oranda böyle yerlerden oluşuyorlar. Ama aralarımızdan bazı insanlar gelir seviyesi arttığında ya da farklı bir konuma geldiğinde oralardan taşınmayı seçiyor. Taşınmayı tercih ediyor. Tamamen bireysel bir seçim gibi duruyor, değil mi? Ama bu seçimin sonunda çok ilginç bir şey ortaya çıkıyor yapılan araştırmalara göre. Bir bölge içerisinde yüksek eğitimli veya yüksek kademelerde olan insanların oranı bölgedeki tüm insanların oranının yüzde beşin altına düştüğünde, sadece yüzde dört nokta dokuz bile olduğunda o bölgedeki gençlerin okulu bırakma oranı yüzde elli artıyor. Bu araştırmanın detaylarını okumak isterseniz, incelemek isterseniz Malcolm Gladwell'in Kıvılcım Anı kitabından bakabilirsiniz. Yine bireysel bir seçimin toplumsal sonuçları. Ya da üniversite seçimleri mesela. Biz hep ana seçimlere bakıyoruz. Hangi üniversiteyi seçmeliyim, hangi bölümü seçmeliyim? Tamam, seçtin. Ama o bölümü seçtikten sonra mesela asıl ne olacağına derse katılıp katılmamayı seçmen belli ediyor. Veya o bölümle alakalı kendini geliştirip geliştirmemen belli, belli ediyor. Benim farklı üniversitelerde, farklı bölümlerde okuyan arkadaşlarımdan bir örnek vereyim. Kendi hayatımdan bir örnek vereyim. Türkiye derecesi yapmış ama bölüme girdikten sonra okulla hiç ilgilenmemiş arkadaşım şu an normal bir hayat yaşıyor. Başka bir arkadaşım İstanbul dışında gayet sıradan bir üniversitede bir bölüm seçmişti. Ama o bölümle alakalı derslere sürekli katılım sağladı. Kendisini o bölümle alakalı çok geliştirdi ve şu an Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birinde yöneticilik yapıyor. Aslında o bölümden sonra verdiğimiz o küçük seçimler bizim sonuçlarımızı belirlemiş oldu. Ama biz sürekli olarak ana seçimlere odaklanıyoruz. Şimdi diyebilirsiniz ki seçimlerle alakalı konuşmaya başladığın konuyu nerelere getirdin? Bunun seçimlerle ne alakası var? Hatta hala buradaysanız videoyu ilk açtığımda büyük ihtimalle belediye seçimleri hakkında konuşacağımı düşünmüştünüz. Evet, doğru düşündünüz. Biz sabahtan beri belediye seçimleri hakkında konuşuyoruz. Çünkü sabahtan beri verdiğimiz bütün örneklerin toplumsal sonuçları oluyor. Ve bu toplumsal sonuçlara göre de bizim eğitim hayatımız, kültürel hayatımız ve siyasi hayatımız etkileniyor.
Belediye başkanları da topluma göre seçiliyor. Verdiğimiz diğer kararlar nasıl bir toplum olacağımızı belirliyor. Nasıl bir toplum olduğumuzda belediye seçimlerinde ya da genel seçimlerde önümüze hangi adayların çıkacağını belirliyor. Eğer anlattıklarımı beğendiyseniz siz de abone olup videoyu beğenmeyi ya da yorum yapmayı seçebilirsiniz. Siz bunu seçtiğinizde YouTube'da bu videoyu ön plana çıkarmayı seçer ve o da ön plana çıkardığında bu video belki binlerce farklı insana ulaşır. Ve onların bu videodan sonra fikirleri değiştiğinde de bunun farklı kişiler için en azından toplumsal sonuçları olabilir. Ama başlangıç noktası küçük bir seçimdi. Abone olayım mı, olmayayım mı? Tüm seçimlerimizin bizi iyiye, güzele ve doğruya götürmesi dileğiyle. Görüşmek üzere.